Kanalıma destek olmak için abone olup like'larsanız çok sevinirim. Keyifli izlemeler.
Kronos'un babası Uranüs. Uranüs, Yunan mitolojisinde gökyüzü tanrısı olarak bilinir ve ilk tanrılardandır. Hesiodos'a göre ilk önce kaos vardı. Kaos, karışık ve hiçbir şekil almamış olan uçsuz bucaksız boşluğu ve karanlığı kapsıyordu. Kaos'tan geniş göğüslü her şeyin dayanağı olan Gaia yani yer çıktı.
Sonra sevginin temeli Eros, aşk doğdu. Kaos'tan Erebos, gece doğdu. Işık meydana geldikten sonra yaratılış durmadan devam etti. Kaos bunları doğururken Gaia da Uranüs'ü yani gökyüzünü doğurdu. Ondan sonra Gaia Pontus'u, denizi doğurdu. Gelelim Zeus'un dedesi Kronos'un babası Uranüs'ün hikayesine. Evren varlık alanında göründükten sonra onun üstünde yaşayacakları meydana getirmek gerekiyordu. Bunun için Gaia kendi öz oğlu olan Uranüs ile birleşti. Onların ilk birleşmesinden Titanlar meydana geldi. Uranüs ile Gaia bundan sonra alınlarında tek gözleri bulunan Cyclops'ları ve sonra da Hecatoncheir'lar adı verilen 50 başlı ve 100 kolluları doğurdu.
Uranüs tuhaf bir duygunun etkisinde kalarak çocuklarından ürkmeye ve korkmaya başladı. Ancak Uranüs bir gün kendi hakimiyetine son verecekleri korkusu ile bütün doğan çocuklarını anneleri Gaia'nın karnına tekrar geri sokuyor, bir türlü gün ışığına çıkartmıyordu. Doğdukça onları tutup yerin derinliklerine atıyor, oraya hapsediyordu. Bu harekete kızan ve kocasından intikam almaya karar veren Gaia, göğsünden parlak bir çelik çıkardı ve onunla keskin bir tırpan yaptı. Daha sonra çocuklarını bu işten haberdar etti. Çocukları annelerinin bu projelerinden çok korktular. Yalnız en son doğan oğlu Kronos annesine yardım edeceğini söyledi. Bu duruma tahammülü kalmayan Gaia'nın eline sıkıştırdığı tırpan ile babasının testislerini koparıncaya kadar babasına hiç acımadan biçti ve vücudunun kanlı parçalarını denize attı. Akşam olunca Kronos derin bir uykuya daldı. Annesi tarafından çağrılan Kronos geldi ve akan kandan korkunç devler, periler doğdu. Dalgaların üstünde beyaz bir köpük meydana geldi. Bu beyaz köpükten aşk tanrıçası Afrodit doğdu.
Uranüs düştükten sonra Kronos kainatın hakimi oldu. İlk iş olarak kardeşleri Titanları yer altındaki zindanlarından çıkardı. Onun saltanatı sırasında yaratılış devam etti.